Merhaba arkadaşlar, bir program kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hamza.
Ben Atilla.
Bugün Atilla ile kardeşimle vs atıyoruz. Ne haber kardeşim benim?
İyiyiz kardeşim, senden ne haber?
Eyvallah, ben de çok iyiyim.
Hadi siktir oradan.
Buğra abi bize video çekmemizi istedi. Biz de böyle bir video atıyoruz. Haberin olsun. Buradan Buğra abiye selamlarımızı yolluyoruz.
Chat. Yeni serimiz başladı.
Aynen öyle.
Ben Hamza'ya diyorum ki kanalın şifresini değişelim. Uğur abiye de satalım kanalı.
Ben de diyorum ki çok mantıklı. Aynen öyle. Buğra abi, eğer bu kanalı almak istiyorsan, bak ben sana net söylüyorum. Sıfır şaka. Satarım bir 500 de 500 liraya okuturum.
Aynen. İkimizin IBAN'ına 500'er 500'er atıyorsa hafta sonundan sonra kanalı veririz.
He. Gel bakayım.
Ama şöyle bir durum var. Eğer abi chat siz de yazın yorumlara. Devam. Kanalı vermeyin. Hafta sonu video yok biliyorsunuz. Pazartesi ne kadar Buğra abi parayı yatırmazsa biz kanala devam ediyoruz. Bu saatten sonra böyle. Hadi oradan.
Aynen öyle. Aynen öyle. Eğer öldün izle. Oğlum o ne? Ha, bomba attın sandım lan. Gel bakayım, çık oradan, çık. Çık lan. Tamam, öldün ki sen.
Alıyorum.
Zın.
Kaybol.
Ama bomba bana değmedi bile. İzle şimdi.
Bunun.
Easy. <clears throat> Yani dediğimiz gibi arkadaşlar. Kısacası kanal artık bize emanet. Artık videoları biz atacağız.
Emanet değil, beni bizim diyebiliriz artık.
Yani bizim <laughs> aynen, emanet değil, doğru. Ama parayı versin, hiç sıkıntı yok.
Yani satıyoruz artık parasını.
500 lira cep bank girdiği andan itibaren tamam.
Geri iadesi yapılır.
Aynen öyle. Makbuz bile çıkartırız yani, geri iadesi verdik diye. Hiç sıkıntı yok. Zınk.
Orospu tövbe bak.
Böyle. Bu arada Buğra abi de aynen öyle.
Kim oynayacaksın Hamza bu oyun?
Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Buğra abi reklam istemişti. Hadi Buğra abi, izin veriyorum, reklamını da yap.
Efsane bir site hakkında size kısaca vereceğim. Arkadaşlar sitemizin adı Boosteroid. Bu sitede en sevdiğiniz PC oyunları dizüstü bilgisayarınızdan veya doğrudan telefonunuzdan veya tabletinizden istediğiniz her oyunu oynayabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar bilgisayarınız kötü olsa bile bu sitede FIFA 21, GTA 5, RDR, Assassin's Creed tarzı oyunlar oynayabiliyorsunuz. En kötü bilgisayarda bile aç oyna. Boosteroid'de arkadaşlar 200'den fazla oyun ve ücretsiz 50 tane oyun var, bilginiz olsun. Sadece arkadaşlar ayda 4 euro yani 40 TL vererek efsane oyunları oynayabiliyorsunuz. İnternet kafeye vesaire gideceğinizi alın. Kötü bir bilgisayarınız varsa bunu açın oynayın. LoL oyna, csgo oyna. Hatta biz birazdan CSGO'ya gireceğiz. Bakalım nasıl FPS'i ve oynayış tarzı. Şimdi arkadaşlar CSGO'ya gireceğiz. Bakalım nasıl oynanılıyor, çok merak ediyorum ben de. Tarayıcı üzerinden CSGO oynamak mümkün mü? Artık mümkün. Efsane bir sistem. Arkadaşlar CSGO'nun ana menüsüne girdik. Buradan devam edebiliyorsunuz. İster rekabetçi oyna, ister arkadaşınla oyna. Efsane bir sistem. Açıklama kısmındaki linke giderek oradan satın alıp veya ücretsiz deneme hakkı kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hemen videoya geçelim.
Ne oldu kanka? Biraz yeniyor gibiyim.
Ya şimdi şöyle beraber olduğunu unutma. Ama öyle pusmaktan başka hiçbir şey yapma, tamam mı oğlum?
Oğlum ben CT görevimi yapıyorum. Anladın mı? Üf. Vurdun mu? Ben şunu bir atayım da. Hayır lan. İşte bu kadar.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Heh, söyle bakayım. <laughs> Al şu flashları. <laughs> Ne oluyor oğlum? İşte şimdi 360. Hadi bakayım oğlum. Ben bugün Buğra abiyim.
Hadi siktir oradan Buğra abiymiş.
Baksana ya. Baksana ya. Oğlum ne diyorsun Buğra abiye?
Ay, <laughs> sinirlendi oğlum, kanalı parayı almış.
Ne diyorsun oğlum? Sıkıntı yok. Ah ah be. Bize emanet etmeyecektin abi.
Artık böyle birader. Kardeşlik de buraya kadar.
Aynen öyle. Abi bize emanet etmeyecektin abi. Yani her şeyin emanetin bedel neydi, öyle bir kelime vardı.
Emanetin ihaneti de olur kardeş.
Aynen öyle. Emanetin ihaneti de olur. Bu da ihanet, haberin olsun.
Yani şimdi bir nevi biz Buğra abi aldattık mı? Anlayamadım.
Aldattı. <laughs> Bir nevi, bir nevi. Ya. Bu arada arkadaşlar eğer bizi de takip etmek isterseniz takip edin yani. Biz gel.
Aynen, Instagram'larımız aşağıda var.
Ya böyle bir şey mi var ya? Var mı böyle bir şey? Bence yok.
Var hocam. Koyuyorum.
Evet, koy.
Giriyorum.
<laughs> İzle o zaman. Deagle Show. T'ler görev ederim. Ben başka hiçbir şey demem.
Hayır şimdi bir saniye. Buğra abi gelmiş, yok AWP'mden kimse kaçamaz, yok 360, yok 10'a 60 no scope. İzle.
Geleceksin. O.
Ha, gördün mü? Gördün mü?
O. Hileyi gördünüz mü arkadaşlar? Net.
İşte Buğra abi ney? Kolpa.
Ne alaka?
Yok 360'mış, oymuş, buymuş.
Oğlum, bahane mi diyorsun ya?
CSGO 360'da oynanmaz. Bahane.
Allah.
Yanlışlıkla yapıyorlar. İyi bilgisayar farkı bak. İyi izle. No scope. Gözüm kapalı.
Ne oldu lan? Shoulder pick yedin. Zing. Bir de şuna bakayım. Lan niye vurmadın?
Ama böyle olmaz.
Niye vurmadın?
Mouse gidiyor, mouse gidiyor.
Hop. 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 Bir daha.
Kanka mouse gidiyor, dur.
Bir daha. <laughs> Lan yeter lan, seninle mi uğraşacağım?
Ananı avradım.
Easy. Ben de Mertcan'am.
Ama AWP al. Yani 360 ben atamam ama.
Ben de Mertcan. Tamam gel lan 360.
Ben atamıyorum kanka.
Niye?
Mouse ölüyor.
Ya böyle bir şey mi var arkadaşlar? Bahaneleri görüyorsunuz.
Ha, işte oğlum RP anladın?
Hadi bakayım oğlum. Baksana flash milash da atıyor. 360. <laughs> Oo, hileyi gördünüz mü?
Uf. Uf.
<clears throat> Ben
Yani AWP'mden kimse kaçamaz oğlum değil. AWP'mden kimse kaçamaz evlat artık. Yeni güncelleme geldi.
bana mı dedi? Ha.
Yok lan.
Ben bana dedin sandım kardeş. Al bakayım şu flash o zaman. Patlasın bir yüzünde.
Oh ayak. Tamam öldün kanka. <gasps> Evet şu anda şansın.
Onunu avradını. Uf. Böyle smoke açarsan ne dedim o?
Skopacak mı?
Smoke açarsan smoke'una korum. Smoke da ananı ama.
Oğlum ne anlatıyorsun ya? Ne smoke? Scope amına koyayım, scope. T'ler göreve birader. Ben gelmiyorum, oynamayacağım. Haydi işine bak.
Bekle bekle. Tepeye çıkayım da no clip'e çık.
Şu <laughs> short'tan kesiyorum ben. Zınk. Bir de yedi ya onu ya. Kıyamam. <gasps> Ya oğlum ya sabah bak son mermiyle sabahtan beri son mermiyle vuruyorsun.
Uf var ya.
Ama senin o
Deagle'ımdan kimse kaçamaz evlat. Yeni şey var ya replik.
benden kaç evlat derim ben de o zaman. Hop shoulder pick. Al amına koyayım. <clears throat>
Ananı.
Al amına koyayım. SSG'imden kimse kaçamaz oğlum.
Avantaj ya. Avantajı bırakıyorum.
Aa.
Chat. Dediğimiz gibi 10.000 like'ı da geçelim. Bunu kimse yapamaz Türkiye aleminde. Kanal çalındı. Buğra abi YouTube'a da yazabilir.
Aynen öyle.
Buradan YouTube CEO'suna da selam söylüyorum. Kanalın şifresini de değişmiyorum.
Aynen öyle. O.
Aa, gördün mü? Ananı avradını.
Bu kadar da basic oyun arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani.
Mail'i de çaldık. Ya, mail de atamaz.
Aynen öyle.
Hiçbir şekilde imkanı yok.
İşbirliğiniz için bu arada mail atabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen.
Ona göre. Yani atın. Her işi kabul edeceğiz. Her işi.
Her türlü reklam.
Bir 10 liraya bir iş artık bundan sonra.
Aynen.
Zın. Ya böyle bir şey mi var ya?
Ananı avradını. Yeni şeyler gelecek, video editleri.
Aynen öyle.
Ato Hamo. Süper,
Editors. Super skills.
Süper Skills Ato.
Aynen öyle. Oradan vur bakayım madem o kadar şeysin ya. Aman koyayım vurdu lan.
Onunu sikerim.
Atilla hile varsa katı kapa kanka ya. Tamam güldük eğlendik.
Yok. Hadi attım. Yemek olsaydı ve diyemezdin evlat, anladın mı? Beni kilit.
Oğlum evlat ne bak şimdi benim kanalda olsaydı
Oğlum benim diye rekliyim. Rekliyim.
rekliyim.
Rekliyim.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Bak şimdi. Uf. Uf.
T atıyor amca.
Easy. Comeback nasıl gelir izleyin arkadaşlar.
Gidiyor gördün mü? <clears throat>
Comeback nasıl gelir izleyelim.
Göreve gel hızlı çabuk.
Aa, kıyamıyorum sana. Sen çok güzelsin. Bak şimdi. Şuradan bir flash.
Şöyle. Zınk. Ananın.
Uf oğlum zeka ya baba şey
Baksana ya.
Ananı.
Of. Gel. Gel.
Kanka mouse gidiyor. Kur'an çarpsın mouse.
SSG'imden kimse kaçamaz oğlum. Baksana Allah aşkına sticker'ı koyduğu yere bak arkadaşlar. Şuna baksanıza. Ne kadar iğrenç.
Anladın mı lan?
Ha?
Anladın mı?
Çok kıskandım ya. Ne yapacağım oğlum ben?
Ama oğul. Al bunu ağzına.
Al bunu ağzına.
Kanka niye SSG oynuyorsun sadece?
Ya oğlum sana ne? Sen niye Deagle oynuyorsun? Salağa bak. Allah Allah.
Ben Deagle'da iyiyim.
Al patla o zaman. Zınk. Ben de SSG'de iyiydim alıyorum.
Aptal ya. Al ya.
Easy. Şöyle bombamı da kurayım.
Görevini yap.
Oh.
Çok hızlı.
Keyfime göre. Ne?
Hızlı görevini yap.
Ben görevlerimi her zaman yerine getiriyorum. Ama birileri getirmiyor işte. Oy. Oy. Hadi.
Göreve gel.
Neredesin lan?
Ne?
Salağa bak salağa. Neredesin oğlum?
Senin anana.
Oo. Bu kadar kolay.
Nasıl 49 lira iki uğraş? Ya ben senin gerçek hayatta kafana Deagle'la sıkayım ölüyorum ölmüyorum.
Ama zırh giyersem hiçbir şey olmaz. <laughs> Zırh var oğlum o yüzden.
Ha.
Bir de kask takarsam hiçbir şey olmaz.
Ne?
Boşuna mı alıyoruz oğlum kask ve şeyleri? Hayır ya, şansına bak.
Oradan göt.
Şansa bak arkadaşlar.
Göt değil.
İşte. Comeback nasıl atılır? Biraz öğreteyim ya. Ha? Gel bakayım lan evladı. <laughs> Şöyle bir flash. Güzel. Aa. Oh, hileye bak. Hiç fark etmez.
Aptal ya aptal amına.
Hiç fark etmez. Oo, hiç fark etmez.
Şöyle pite comeback atacağım diyor. Ben bir de yatacağım.
Sen yattın mı? Sen de yatsaydın. Sen de CT'ye geçtin.
Ben evet.
Ney?
Hiç nasılsın, iyi misin?
Eyvallah evlat.
Bak.
Neredesin lan? Ne oldu? Yanıyor musun? Çıkamıyor musun? Smoke'lara bak, smoke'lara ya.
Bekleyeceğim mi böyle sabaha kadar?
Gel görevini yap oğlum.
Al o zaman. Çok yedin lan sen. Hadi bakayım. Oh yeah, ne yapıyorsun lan? Amazing beni çarpıyor lan.
Vedat'ın anasını.
<clears throat> Gel bakayım gel. Daha bunlar başlangıç oğlum. Eziyet eziyet. Çin işkencesi gibi seni eziyet çektireceğim. Baba pitte kafa rahat. Şöyle bir smoke'umuzu atalım güzelce. Şöyle bir baksana, susarak mı oynayacaksın?
Evet. Oğlum deliyim deliyim.
Susarak sabaha kadar sus, sabaha kadar.
Sabaha kadar susarız. Susadım.
Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar.
Son round değilmiş.
Değil değil öyle yok.
Heyecanlıyız biliyor musun?
Niye?
Biliyorsun her zaman hard.
Allah Allah.
Orospunun.
<laughs>
Kanka yapma bir tamam buko.
Pitte değilim ki.
<chuckles>
Pitte değilim ki.
Nasıl <unintelligible> mouse gidiyor ama biliyor musun?
Aa, bahaneler hazır yani. Şöyle bir flash, smoke. Mis. Tertemiz. Neredesin lan?
Dur dur dur.
Göster kendini.
Rushlama.
Göster lan kendini.
Kanka ama rushlama dedim. Kur'an çarpsın mouse vermedim.
Allah Allah. Bana ne?
Kur'an çarpsın.
Bana ne?
Gel 15-15 yapak.
Bu benim hatam.
Alan kazansın. Kanka bak ben sana diyorum ki bu eli alan kazanıyor.
15-15 berabere bitiyor. Böyle alan her eli alıyor o zaman. Kabul mü?
Tamam. Kabul.
Gel bakayım o zaman.
Kur'an çarpsın mouse gidiyor chat. Bunu
Aynen aynen. Aynen yazsanıza ya.
Annen.
<laughs> Hadi lan. Böyle mi oynayacağız?
Yok. Bak tıp.
Ha, ya. O zaman şöyle shoulder shoulder pick. Zing. Zing. Zing.
Bak Allah çarpsın mouse yok.
Baksana bahaneler bahaneler.
Bizi sikerler.
15-15 beraber yazıyor. Bu kadar basit.
Evet. Ben dedim ki sana rushlama dedim. Rushladın. Atarım. Neyse hadi yakında Hamza'yı da kovacağım chat.
Rushladım.
Haberiniz olsun. Tek başıma. Kanalın ismini yapacağım. Atilla Berk.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tekrardan söylüyorum. Buğra abi, eğer bu kanalı tekrardan geri almak istiyorsan yarın değil pazartesi.
Oğlum sadece Buğra abi değil, Mertcan abiye dedim. Buğra abi sana cepten 500 lira, Mertcan abi bana.
Aynen Mertcan abi de öyle.
He atmadın mı? Geçmiş olsun. Kanalın ismini yaparım.
Aynen öyle. Tam tamına pazartesi gününe kadar vaktiniz.
Bir yakıştı bir çirkin.
Pazartesi gününe kadar vaktiniz var. Pazartesi günü para geldi geldi gelmedi, bu saatten sonra bu kanalı patlatırız ve bütün paraları cepleriz.
Gelmedi geçmiş olsun. Chat desteklerinizi bekliyoruz bu arada.
Aynen destek.
Eğer parayı alırsak 250 lira çekiliş.
Aynen öyle. 1000 lira çekiliş yapacağız arkadaşlar para verirsek.
Yok ben vermem o kadar hocam.
Sıkıntı yok. Bak ben veriyorum. 1000 lira üzeri çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Dragon Lore vermeyene nadi olsun ama kanalı aldıktan sonra.
Ama.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tamam hadi siktir git ya Atilla Berk.